Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Mythic Heroes'te takım oluştururken, kahraman seçerken, kahraman dizilimi yaparken neye dikkat etmeliyiz? Kısa ve öz bir şekilde bunu anlatmaya çalışacağım. Ekipman tercihleriyle ilgili de anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Mesela Apollo'ya geldim. Bakın arkadaşlar, mesela bir takım oluşturacaksak Apollo'nun yanına hangi takımı oluşturabiliriz?
Like clouds to be burnt.
Hemen ona nasıl bakabiliriz göstereyim. Mesela burada Batı Kraliçesini seçmiş. Şu Zeus Odin'i seçmiş. Idun'u seçmiş. Yani mesela bunları kullanabilirsin demek istiyor sana. Ama ben başta şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mesela ben burada iki tane ışık, bir tane koruyucu, bir tane gölge ve bir tane doğa seçmişim. Bazıları mesela 3 ışık atıyorum 2 doğa yapıyor. Yani mesela atıyorum gölgeyle koruyucuyu seçmiyor. Ben bunu yanlış buluyorum. Çünkü niye ben bunu yanlış buluyorum? Tamam, seçtiğiniz kahramanlar daha güçlü, daha özel olabilir ama Pantheon turuna girdiğiniz zaman ya da şöyle hemen göstereyim. Ragnarok'a geldiğiniz zaman mesela burada Güney Uçurumu, meydan oku diyoruz. Mesela bakın burada şöyle kaldırayım bir. İki tane mesela gölge seçmiş. Ama diyelim ki sen beşli takım kurarken gölge seçmedin. Mesela bende bir tane eksik kaldığı için bir tanesi zaten tank. Yani buna hasar çıkaramazsın. Bu ve bunun gibi birçok nedenden dolayı ben hepsinden de olmasından yanayım. Yani atıyorum iki tane ışık, bir tane koruyucu, bir tane gölge, bir tane doğa. Ben ona göre bir kahraman seçimi yaptım. Bir de şuna dikkat edelim. Mesela bazıları hiç tank koymuyor. Mesela bu Arthur tank. Bazıları hiç koymuyor. Yani koymazsan olur mu? Olur belki ama emin ol mutlaka bir yerden patlak verecek yani. Bölümlerde veya rakiplere karşı mutlaka bir yerden güzel bir sıkıntı çekersin. Hep dengeli gitmek önemli. Mesela bazıları da hiç takımına büyücü koymuyor. Bunu da yanlış buluyorum. Neden yanlış buluyorum? Usturlap kısmına geldiğiniz zaman bulabilirsem burada küp nitelikleri. <clears throat> Bakın mesela burada küpten ne çıkmış mesela? Büyücü için olan özellikleri görüyor musunuz? Sen şimdi büyücü koymazsan, savaşçı koyarsan şunu da diyebilirsin. İyi de kardeşim ben savaşçının özelliklerini alırım bu sefer. Yani ben de sana diyorum ki mesela burada savaşçının farklıdır, büyücünün farklıdır. Yani sen büyücü koy. Yani buradaki büyü özellikleri niye boşa gitsin? Koy yani, oyunun bir dengesi var. Takımların bir dengesi olmak zorunda. Yoksa bir yerde tıkanırsın.
Hoş gelebilir sana. Başlarda veya bazı şeylerde hoş gelebilir. Aa tamam ben böyle gidiyorum diyebilirsin ama emin ol bir yerde mutlaka tıkanırsın. O yüzden mesela ben bir tane destek seçtim. Bazıları iki destek yapar. Bu sizin bileceğiniz iş. Ama hepsinden birer tane olması lazım. Mesela benim tercihim iki savaşçı, bir tank, bir destek ve bir büyücü oldu. Mesela siz ne yapabilirsiniz? İki büyücü, bir destek, bir tank, bir savaşçı ya da iki tank, bir savaşçı, bir büyücü, bir destek ya da iki destek, bir büyücü, iki savaşçı, bir tank gibi. Yani bu tamamen size kalmış bir şey ama dikkat etmenizin gerektiği noktaları ben size söylemeye çalışıyorum. Bir de şöyle önemli bir olay var arkadaşlar. Kahraman seçerken oyun başında eğer ciddi bir yükleme yapmıyorsanız, ciddi bir ödeme yapmıyorsanız UR olayına girmeyin. Çünkü niye? Bakın göstereceğim hemen size onu. Ben Hela'ya geldim. Burada silah kısmına geldim. Burada 225'ten sonra yarma yapamıyorsunuz.
Turning light to blight.
Yani nasıl? Hemen Lucifer'a geleyim ben. Bakın 225'e kadar basmışım bunu ama Mythic 1 olmadığı için canlandıramıyorum. Bunu canlandırmak da zor arkadaşlar. Yani burada bunu iki kere daha yücelttiğim zaman burada UR parçası bir tane değil iki tane istemeye başlıyor. Yani o yüzden bunda acele etmeyin. Çünkü UR kasması zor. Hele ki yükleme yapmıyorsunuz. Şöyle basit bir örnek vereceğim. Sadece bir örnek vereceğim. Yoksa birçok örneği var. Pazar yerine geldim. Arena kısmına geldim. Bakın. Bir tane UR almak için 250 bin arena madalyası lazım. Ama bir tane SSR almak için 100 bin lazım. Yani her zaman o yüzden UR kasmak zordur. Yani yükleme yapsanız da bu zordur. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bir de bu da çok önemli bir detay. Hemen onu da size söyleyeceğim. Bakın şimdi mesela ben burada Apollo'ya geldim. Ekipman kısmına geldiğimiz zaman popülerliğe geliyorum. Yani yüksek oranda şu Pango baltası kullanılmış ve ateş rünü kullanılmış. Ama dikkat ettiyseniz benim burada
Like clouds to be burned through.
Pango baltası değil de <laughs> Bok böceği rozeti var. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım? Ben Brint'teki kahramanımızın adı Brint'ti değil mi? Aynen. Ben bu kahramandaki rünü seviye 7'ye çıkarmak istedim. Buradaki de seviye 6. Yani bundan dolayı arkadaşlar ben iki tane seviye 7 balta yapamadığım için ben mecburen buna seviye 6 herhangi bir ürün takmak zorunda kaldım.
Like clouds to be burned.
Gerçi bu ben Apollo'yu tank niyetine de kullanıyorum. Ön sırada tutuyorum. Yani ondan dolayı
No mountain can block the sun.
Yine bende iş yapıyor. Ama normalde burnuna takmak istediğim silah şu savaşçı baltası arkadaşlar. Ama şimdilik bunu takıyorum. Yani kahraman dizerken mesela şu küçük rünler var. Yani mesela şeye de dikkat edin. Hepsi aynı ekipmanı kullanmasın.
Flawless victory.
Bunu demek istiyorum. Yani mesela normalde bunda şimşek rünü kullanmış. Ama halbuki bana kalsa ben bunda da ateş rünü kullanırım. Ha, çok fark eder mi? Etmez. Hani neredeyse aynı şey ama bazı şeylerde denk gelmemek lazım. Mesela iki tane tank kullandığınız zaman mutlaka mutlaka bunu kullanmanız lazım. Ha, bunun alternatifi var mı? Var ama hemen göstereyim onun alternatifini. Bu. Işık rünü. Ama şimdi bana sorarsanız ışık rünü mü yoksa şu rün mü? Hemen göstereceğim. Şu rün mü derseniz ben tabii ki toprak rününü tercih ederim yani. Çünkü bu daha iyi. Bakın burada popülerliğe gelin.
My might is unstoppable.
Ha, buyurun. Açık ara farkla. Şimdi mesela hadi Thor'a geldik. Pardon. Ha, buyurun. Açık ara farkla. Yani arkadaşlar o yüzden seçtiğiniz kahramanlara şöyle bir dikkat edin. Mesela hadi iki tane kahraman aynı ekipmanları kullanabilir ama 3 tane olmasın bu. Sizi çok zorlar. Yani gelişemezsiniz. Dediğim gibi başta UR dizmek gibi bir hata yapmayın. Bu hatayı yapıp da çok kısa sürede oyunu bırakan da çok oluyor. Ben bu oyunu aşağı yukarı 3 yıldır biliyorum, oynuyorum ama şöyle oynuyorum. Yani <laughs> 1,5-2 ay oynamışımdır. 1 yıl girmemişimdir. Ama onun dışında biraz hakim olduğumu düşünüyorum. Tabii daha göreceğim top noktalar var. Ben de daha birkaç aydır şu an düzenli bir şekilde oynuyorum. 3 ayı yeni geçti. Yükleme yapmadım. Her bir konuyla ilgili ben ayrı ayrı video çekmeyi düşünüyorum. Vakti geldiğinde mutlaka bunu yapacağım. Tabii videolar izlenip talep görürse, talep gördükçe diğer konularla ilgili de mutlaka video çekeceğim. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.